Herkese merhaba. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bayağıdır video çekemiyorum. Yaklaşık 7 aydır. Onun için özür dilerim. Bugün yine tavukları göstereceğim ve size bir sürprizim var. Şöyle balkonun altından başlayalım. Bunlar yeni çıkan horozlarımızdan. Bunlar hep ya o geçen en sonki videolardan kalan küçük horozlar hep. Şu anaçlardan. Şu da en eski anaçlardan. Şu da anaçlardan. Şu beyazlar hep yavru. Bu horoz yavru. Yani yavru dediğim bu senenin yavrusu. Bakın şurada bir tane horoz var. Böyle yemlik yaptım ben. Kestim şöyle şeyleri. Kovanın altını kestim. Böyle delikler açtım. Üstüne de damacana yıkattım. Yem şuradan geliyor şöyle. Yiyorlar. Çünkü ben her hafta haftada bir kere geldiğim için yemler yetmiyordu. Bundan iki tane yaptım. Birazdan onu da göstereceğim. Şöyle balkonun altından çıkalım. Bir de yağmur falan diye buranın önünü kapattık böyle. Önceki videoda kapalı değildi hatırlıyorsanız. O zaman yazdı. Önceden kapalı değildi. Ben çıktım, bakın gelmeye başladılar. Şu eski anaç horozlardan. Bunlar anaç tavuklarımız. Şu da anaç tavuğumuz. Ve atakslarımız büyüdü. Baya baya büyük oldular. Bunların babaları astırolop, anneleri ataks. 3 tane var. 2 tavuk bir horoz. Şu an bir tanesi yumurtlamaya gitti. Önceki videoda bunlar bayağı küçüktü. Hatırlıyorsanız, izlemişseniz. O yumurtlayanı göstereyim. Bu kafese polluk yaptım. Şöyle polluk yaptım 2 tane. Bakın yumurtlamaya yatmış. Yumurtlar birazdan. Video esnasında yumurtlarsa gösteririm zaten. Sonra bakın bu kafeslerde hiç yavrular kalmadı. O yavrular hep büyüdü, dışarıdalar. En son çıkan yavrular sadece kaldı şurada 2 tane. Anneleriyle beraber. Şöyle göstereyim. Anneleri bu. Yavrular şunlar. Bakın.
Bundan da bugün geldim ben köye. Yemlerini sularını verdim, size video çekmeye başladım. Yemlerine şey veriyorum hepsine. Biraz yumurta yemiyle buğdayı karıştırıyorum. Öyle veriyorum. Bunların önünde de şu muşambayı örtüyorum giderken. Çünkü buraya yağmur falan yağdığında bayağı soğuk oluyor köy. Şu tavuk bakın yumurtlayacak. Arada bir bunlar bir tanesi günde 2 tane yumurtluyor. Arada öyle atıyor yani. Böyle bir günde 2 tane yumurtluyor bir tavuk. Yani günde 2 tavuktan 3 yumurta aldığımız oluyor. Biraz değişik bir olay. Bakın bu kafeste de var. Bu kafese de yaptım o yemlikten. Burada bir tane tavuğumuz var. Onu da göstereyim. Ha, yokmuş. Ses geldi, var sandım. Bakın bu da bugün bu senenin yavrularından. Bu da bu senenin yavrularından. Bayağı büyüdü. Ben gidince hepsi bu tarafa gelmiş. Göstereyim şöyle. Bakın bunlar horozlar. Bunları satıyorum. Almak isteyenler yazabilir. Konuşuruz. Balkonun altını tekrardan göstereyim. Bakın horozlar gelmiş. Bunlar anaç tavuklarmış. Şu horoz yavru. Yani bu senenin yavrusu. Bu senenin yavruları hep satılık. Bakın şu horoz da bu senenin yavrusu. Bu tavukla horoz bu senenin yavrusu. Bakın bu horozlar hep bu senenin yavrusu. Bu tavuk bu senenin yavrusu. Almak isteyenler yazsın. Konuşalım. Bakın. Horozlarımız maşallah bayağı güzel. Tavuklarımız da öyle. Bayağı renkliler falan. Tabii ben genelde elle beslemediğim için kaçıyorlar benden. Ondan pek yakından gösteremiyorum. Şimdi size sürprizleri göstereyim. Bahçemize ördek aldım. Amerikan ördeği. Bunlar Amerikan ördeği diye geçiyor. Bakın şu beyazlar da var. Beyazlar Rus ördeği. Arkada da var bir tane beyaz. Bunlar Rus ördeği. Şu renkliler Amerikan ördeği diye geçiyor.
Ben normalde 4 dişi bir erkek almıştım. Erkeğimiz şuydu. Dişilerde bir tane daha vardı. Bir tanesi ishal olup ölmüş ben burada yokken. Annem de bir şey yapamamış. İshal olmuş ölmüş. İshal olup ölmüş yani. Ondan bayağı üzdü. Sonra bu da erkek sanıyordum ben. Sonradan bu meğerseki aldığımda yavruymuş biraz. Biraz büyüyünce baktım şey oldu. Erkek çıktı. Şu an iki tane şeyimiz var. Dişi ördeğimiz var. Şu renkli olan dişi ördek yumurtluyor. Yani öyle tahmin ediyorum. Yumurtladığını görmedim ama büyük ihtimal öyle. Çünkü popo yapısından belli oluyor. Alta doğru çıkıntılı. Zaten bir haftadır köye gelmiyordum. Bu hafta yumurtlamaya başlamış bu da. Geldiğimde baktım 4-5 tane yumurta yumurtlamış. Bakın şu bu sene yavrularından göstereyim. Bunlar hep bu senenin yavrusu. Bakın şunlar. Şu kahverenginin bakın sakalı falan var. Şu tavuk da bu senenin yavrusu. Bizim ördeklerin şeyi var bir de. Şu yüzlerinde et gibi şeyler var. Bir de bu ördekler hiç ötmüyor. Yani sesleri yok. Yani böyle sadece nefes verir gibi ses çıkartıyorlar. O kadar. Normalde böyle ördekler sürekli öter. Ben özellikle bunları aldım ve beğendiğim için bunları aldım. Bir de bunlar bayağı büyük. Ya bir ördekten yaklaşık 10 kiloya yakın et çıkabiliyor erkeklerinden. Bir tane de havuz yaptım böyle. Bayağı büyük. Arkaya doğru 1,5 metre. Genişliği de 2 metre. Derinliği de 40 santim falan var. Şu da hem ördekler yavrularsa falan çıksın diye hem de tavuk falan düşerse suyun içine çıkabilsin diye yaptım. Küçük bir merdiven. Şurada hani hortum var bir tane. Bu hortumun altında bir motor var. Devir daim motoru. Ona bağladım o hortumu. Yazın çalıştırıyorum. Kışın çalıştırmıyorum çünkü çok çamur oluyor kışın. Dışarıdan çamur, dışarısı çamur olduğu için böyle ördekler geliyor, direkt çamur oluyor. Ondan kışın çalıştırmıyorum. Şurada da bir tane akvaryum filtresi var. Zaten çalışmıyordu. Adana'dan getirdim onu evden. Böyle oradan su veriyor suyu. Orada biraz temizleniyor. Sonra buradan geri veriyor. Pek bir işe yaramıyor ama suyun devir daimi açısından iyi oluyor. Kenarlarında şöyle taş kattım, güzel oldu. Üstüne de böyle filek attım. Ağaçların yaprağı dökülmesin diye filek attım. Sonra bakın şunları da göstereyim. Bunlar da bu senenin yavrusu bakın. Bayağı güzeller maşallah.
Bu horoz bu senenin yavrusu. Kaçtı. Şunları göstereyim. Eklerimiz. Ataks kırması horoz. Hepsi uyum içinde büyüyorlar maşallah. Almak isteyenler ulaşsın bana. Instagram'ım Muhammed diyorum. M.emin_gngr. Face'im de Emin Güngör. Oralardan ulaşabilirsiniz. Yorumlardan yazarsanız zaten ben size adres veririm. Bu hala yumurtlamadı. Şunun altında birkaç tane var. <clears throat> Bakın. Altına saklanıyorlar. Şu arada vardı. Çıkmamışlar. Bakın bu da bu senenin yavruları. Genelde zaten bu sene yavruları. Horozlarımızı gösterelim. Bir tane anaç horozumuz vardı. O da suyun içine düşmüş, çıkamamış, soğuktan ölmüş. Yani şu an sadece şu kapının üstünde duran horozumuz yaşıyor. Yani anaç olarak eskilerden kalan sadece bu kaldı. Buranın da kapısını söktüm. İstedikleri zaman girip çıkabiliyorlar. Bakın şu çilli horozumuzu gösterelim. Kaçıyor ama gösteremiyorum. Balkonun altını göstereyim tekrardan. Burası kuru toprak olduğu için burada debelleniyorlar. Yani toprakta eşiniyorlar. Bu anaçımız tavuk. Şu horozlarımız yavru. Yani bu senenin yavrusu. Yoksa hepsi ötüyor, çiftleşiyor. Bakın şuradaki kafası tüylü olan tavuk. O da bu senenin yavrusu. Bakın şu horoz olmaya başlamış. O da bu senenin yavruları. Şuradaki tavuk horozları göstereyim. Şuradan kapının üstüne çıkmışlar. Diğer tarafa uçtular.
Sık video atmaya çalışacağım. Hep böyle diyorum ama genelde atamıyorum. Zaten bu aralarda atmak istiyorum ama çok çamur oluyor bahçeye, yağmur yağıyor. Yağmurda da bahçeye giremiyorum. Ondan dolayı atamıyorum. Buradaki pislikleri pislik olarak görmeyin. Bu plastikler birisi istiyor. Evde fazla plastik olursa bize verin diyor. Biz ondan biriktiriyoruz. Belli bir zaman sonra veriyoruz. Ördeklerimizi göstereyim şöyle. Bakın bu da bu senenin yavrusu. Arkası biraz çamur olmuş. Büyük ihtimal çamura falan girmiştir arkası. Ondan dolayı olmuştur. Bakın şu çilli horozu bu gösteremedim, onu göstereyim. Bu horozlar hep bu senenin yavrusu. Almak isteyenler yazsın. Yani tavuklar da bu senenin yavrusu geneli. Zaten ben söylerim hangisini almak isterseniz, satılık mı değil mi? Söylerim. Horozumuzun rengi bayağı güzel. Bakın şurada da renkli horozlar. Zaten horozların geneli beyaz ve renkli. Tek renk yok. Şöyle yumurtaları göstereyim. Topladım bugün sabah geldiğimde. Bakın şunlar ataksların yumurtası. Ataks kırmalarının yumurtası. Şunlar bakın ördeklerin yumurtası. Bakın ördeklerin yumurtası yeşil. Kamerada pek belli olmuyor olabilir ama yeşil böyle. Yeşil yumurta. Bu ördeğin ilk yumurtaları herhalde. Bu ördeğin yumurtası gittikçe büyüyecek. Tavuğun yumurtasından da büyük oluyor ördeğin yumurtası. Ama bu biraz küçük yumurtlamış. Mesela şu en büyükleri. Büyük ihtimal bu en son yumurtladığı yumurtadır. Gittikçe açılacak çünkü ördek. Çünkü yaşı biraz küçük. Bir tanesi daha yumurtlamaya başlamamış bile. Yeşil bakın. Hatta şu daha yeşil, onu göstereyim. Bakın belli oluyordur belki kamerada. Yeşil. Ve bunların yumurtası bayağı kalın oluyor. Bizim tavukların yumurtasını göstereyim. Bu aralar hava çok soğuduğu için hiç yumurtlamıyorlar. Bizim tavukların yumurtası da bu kadar küçük. Bayağı küçük. Diğer yumurtaların yanında küçücük kalıyor bakın. Küçücük kalıyor. Şöyle son kez burayı göstereyim.
Videomuz bu kadar olsun. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.